5 dakika at gibi işkence edildi ve sonra öldü. 5 dakika at işkencesi gördü. Git. Gel. Gel. Şimdi. Evet, dan dan. Dan dan. Evet bak. Ekosu bayağı iyi senin kaburganın. Çok iyi bak. Dan dan. Bak bunda yalıtım var. Hadi. Şimdi. Hadi ananı avradını. Şöyle çevirdik mi? Göm. Göm. Vur. Bob. No. Ölmemeli. Hadi abi. Az kaldı oldu. Az kaldı. Yine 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 yine. Vucu. Tamam. Yara bandı getirin. Fışkırttırıyor bu. Peçete getirin. Sen bunlar işe yaramaz zaten. Bunlar bende de yok. Aldırdım geçen sene. Ya 2 dakika az mideni tuttum ama. İğneyi alalım. Siz peçete tutun, yine fışkırtacak bu. İyi bak. Aferin. Sonra şunu çekebiliyor muyuz buradan? Şunu biz çeksek mi artık şuradan? Pardon. Heh. Hadi. Bunu şurada bir şey atıyor bak. Orada görüyor musun? O... Arkadaşım atılacak bir şey mi var? Söyle biz de atalım. Ne atıyorsun? Bob ver şu kalbi. Evet. Bob'un kalbini çaldık gençler. Bob yeni kalbin geliyor ama biraz hızlı olmamız lazım sanırım. Ve Bob yeni kalbiyle buluşuyor. Ananı avradını buluşamıyor. Bob. Hayır. Vallahi gitti yine. Bob oğlum salak mısın?
Babam salak mısın?
Kalbi attık işte midene. Sen bunu sindir işte. Allah Allah. Bunları da mı koyacağız? Yapma ya. Bob attık gari. Sindir sindir işte o kalbi sen. Eski kalbi de mi istiyorsun anlamadım ki. Al hadi bunu da. Oy o da gidiyor. Ya Bob mal mısın evladım? Kalbi verdik işte ya. Diğer nerede? Şu sol parmak hangisi ya? Küçük parmağını kullanamıyor mu insan ayrı? Kullanıyor. Gidiyor gidiyor. Gel. Hadi. Hadi. Ananı avradını. Sen şuradan kaçsana ya. Geliyor işte bak. Geldi. Bob hadi be gari be. Ay ananı avradını. Bir bok sığmadı Bob'a da. Aa Bob mal mısın oğlum? Aa mal. Bob ananı avradını. Ne bu, kalp değil mi bu? Ben de öyle yaptım. Allah Allah.